Günaydın. Selamünaleyküm. Evet, boşaltma adresine giriyorum. Yolda açsaydım keşke. Bildiğin tarlanın içi yani. Tarlanın içine giriyoruz. Ha, Allah'tan karkış yok yani. Karkış yokken geldik yani. Nasıl bir yer burası arkadaş ya? Tarlayı depo olarak kullanıyorlar yani. Evet, bir araç daha var burada. Aynen, sağ taraf. Sağ taraf depo. Yani vallahi burada sağım solum batak ya burada. Yani burada nasıl döndüreceğiz? He, içeri giriyoruz. İçeride boşaltıp geri çıkıyoruz yani muhtemelen. Adam açmamış mı hala? Kimse yok galiba. Anlamadım ki. Bak ben ne yapayım biliyor musun? Ben sana şöyle kamerayla <laughs> göstereyim sağı solu. Sakin. Sakin. Şöyle. Merhaba. Buranın altı yumuşak. Artı bu taraf da öyle. Boşaltacağımız yer de burası. Geldiğimiz yer. Evet. Neyse devam bakalım. Arkadaş bu nasıl bir yer ya? Bu arkadaş da gelmiş. Dorsesi ESTONYA, çekicisi Letonya plaka. Bildiğin araziye geldik biz ya. Kış olsa biz ne halt edeceğiz burada ya? Ya kar, kar olsaydı. He? Baksana abi. Allah'tan içeride dönülecek yer var da. Bak. İçeride dönülecek yer var da Allah'tan. Geldiğimiz yolda o taraf.
Şurada bir ev var ama security orası mı? Yani burayla ilgilenen. Dondum dondum. Heh. Hava ne soğuk be. Bak orası kuzey, şey Baltık Denizi. Yani oradan görünüyor diye onu gösterdim. Evet, bu da yükümüz. Buradan da görünüyor şimdi. Bak gemi kalkıyor. Daha yeni kalkıyor. Gördün? Gemi işlemini bitirdi. Limandayız. Limandan yüklüyorum şimdi. Bak yükümüz bu. Aracın tonajını görmek için yükledikten sonra çalıştırdım havası dolsun diye. Tonajı da düzgün ayarlamışız. Ve yükümüz Özbek'e gidiyor. Hadi bakalım. Yola. Maalesef çıkamayacağım. Çünkü şu an saat kaç? Saatin şarjı bitmiş. on yedi yirmi. Ee, paydos ettiler. Bak şu bina var ya. Şu tırların orada bina. Evet, parmağımın ucundaki bina. Oraya gideceğim. Yarın orada e, şey yapacağım. Transit kağıdı alacağım. Günaydın. Gerçi akşam oluyor da. Ee, bu işin sıkıntılı zamanları başlıyor sevgili izleyen. Öyle yazın sıcak havalarda gitmeli değil. Bak burası beni mi bekliyordun be? Gürültü yapmak için. Allah Allah. Burası liman. Dün oradan yükleme yaptım. Şu beyaz geminin oradan. Oradan yükleme yaptım. Buradan da evrağımı yaptırdım. Dün söylemiştim yükleme, yükledikten sonra. Ondan sonra aracımı buraya çektim ve yirmi dört yapıyorum. Bir saatim kaldı. Bir saat sonra yürüyeceğim. Ee, şu an saat altı çeyrek geçe yirmi dördüm doluyor. Ee, artık yürüyeceğim. Dönüşe geçiyorum anavatana doğru. Şimdi çıkmadan önce karnımı doyurayım dedim. Tost yaptım. Bir de su kaynatıyorum şimdi. Söyleme sahiptir. Bak burada bu yağışlı havada nasipse bir saat sonra düşeceğim yola. Hiçbir sıkıntım kalmadı. Evrağım tamam.
Soğuk havalar başladı. Yağmurlu, yağışlı. Allah'tan dün yükleme yaparken sıkıntım yoktu. Ee, yağmur yoktu. Rüzgar vardı da. Rüzgar olduğu zaman bu tenteler var ya, kaymıyor. Resmen kaymıyor yani. Hele hele bir de rüzgara karşı açmışsanız, çünkü dün öyle yaptırdılar. Ya işte burada e, kadın şoförlerimizin zorluğu burada çıkıyor. Yoksa onun haricinde bir, bir sıkıntısı yok yani. Kayıyor, ediyor, gidiyor, geliyor. Hani güç kuvvet istiyor ya. <laughs> Yapıyorlar ama daha önceden de söyledim, benim e, yarım saatte topladığımı o bir saatte toplar ama toplar yani. Toplamama şansı yok. Mecburen toparlayacak, gidecek. Evet, biz de biraz sonra karnımızı doyurup nasipse çıkacağız yola. Yolda görüşürüz. Az bir çekim yaparız yolda. Ondan sonra da e, boşaltma ve boşaltma yerini gösterdim. Boşaltmayı gösteremedim. Çünkü çok yavaş çalışıyorlardı. En az üç saat kadar sürdü beni boşaltmaları. Yani üç saatlik bir video kaydı yapmak biraz sıkıntı. Ama yüklemeden e, bir parça olsun gösterdik. Bunun peşine biraz da yol ekleyelim bu yağışlı havada. Ondan sonra da Estonya'nın e, boşaltma ve yükleme videosu olmuş olsun. Çok şükür artık geri dönüşe geçeceğiz yani. İşte bak burada heyecanlanıyorum hemen. Dün boşalttım, bugün e, boşalttım, yükledim. Ama şimdi teyidini de aldım. Çünkü yükledikten sonra evrakı şeye gönderirsiniz, şirkete gönderirsiniz. Şirket çıkış onayı verir. Bu şekilde yürürsünüz. Ben de çıkış onayımı aldım. Şu an lastik, şu lastikler dönmeye başladığı andan itibaren artık Türkiye'ye doğru yola düşmüş olacağım. Geri dönüş yoluna. Burada heyecan basıyor işte. Gelirken değil de geri dönüş. Hadi bakalım. Yolda görüşürüz. Hava çok soğuk. Muhtemelen suyum kaynar. Çayımı da yapayım. Aracın içine koymuştum tostlarımı. Soğumadan onları da yiyeyim. Kendinize iyi bakın. Yolda devam. Görüşürüz. Selamünaleyküm. Abi karnımızı doyurduk çok şükür. Elhamdülillah. Neyse şurada dursun. Ne olur ne olmaz. Ee, karnımızı doyurduk. Saatimiz de yirmi dördü tamamladı aracımız ve Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Dönüş yolu başlasın abiciğim.
<clears throat> Evet. Hadi bakalım. Giderken bir an durduk. Devam. Sabaha kadar araba süreceğiz bugün.
Bir sonraki sola dönün.
Kadın bak, ben senin sesini, boğazını bir sıkarım senin. Tamam mı? Bir daha bu kadar bağıramazsın. Heh.
Bir sonraki sola dönün.
Biraz daha sıkayım senin boğazını. <laughs> Ya Allah. Dönüş yolumuz başladı. Limandan ayrılıyorum şu an. Bir birazcık yol gidelim. Hafif hava kararmamışken bunu da video yapalım. Ondan sonra buradan değil bir sonraki yerden dönüş yapacağız.
sekiz yüz metre sonra sola dönmeye hazırlanın.
Tamam ablacığım, tamam. Kamerada sıkıntı mı var? Anlamadım ama umarım sıkıntı yoktur. Titreme mi var acaba? Titreme varsa hepsini paylaşmayız.
üç yüz metre sonra sola dönün.
Oto çekerin döndüğü yerden bize döneceğiz.
yetmiş metre sonra sola dönün.
Evet. Kameranın stabilizasyonu kapalı. Niye? Bu da titremeye yol açar. Bir saniye, hemen döneceğim tekrardan. Evet, döndük. Sanırım stabilizasyon işi tamam oldu. Evet.
Çok şükür dönüş yoluna geçtik. Ya arkadaş, sıfır arabanın şeyini duyuyorsun değil mi? Ee, silgi sesini duyuyorsun değil mi? Şuna bak.
üç yüz metre sonra sağa dönün.
Tallinn Keila tarafına döneceğiz şimdi. Tabii buraya gelirken ara bir yoldan geldim.
doksan metre sonra sağa dönün.
Geldiğim ara yol çok güzeldi. Asfalt ama köy yolu. Ben video açmamıştım orada. Açmadım da çünkü fırsatını da bir nevi bulamadım. Sağlık olsun diyoruz. Evet, artık camlar buğu yapıyor. Bundan sonra camları e, şey tutmamız gerekiyor. Buğusuz tutmamız gerekiyor. Yolu daha düzenli görebilmek için. Video yine mi durdu bilmiyorum ama durduysa sonradan devam ederiz. Durmadıysa devam. Şu an çekiyor mu bilmiyorum ama ekranda yine hata verdi. Çekiyorsa ne hale, çekmiyorsa yapacak bir şey yok. Ana kamera yoksa da bir sonraki yerde görüşmek üzere. Şimdilik kendine iyi bak. Bakayım, eğer açabilirsem yeniden kayda gireriz. Sanırım düzelttik biraz bir şeyler. Hadi beraber devam edelim bakalım. Az bir şey. Güzel yağmur yağıyor. Görüyorsun. Hava kapalı, açık olsaydı e, Letonya sınırına kadar böyle devam ederdik. Yani bayağı bir çekim yapardım.
Hava kapalı olduğu için e, biraz sonra çok sürmez, kararır zaten. Evet, sende ne var ne yok sevgili izleyen? Anlat bakalım. Beni iyi kötü takip ediyorsan biliyorsun zaten nerede, ne zaman, nasıl, ne yaptım, ne haldeyim. İşte bugün, dün hem yüklememi, pardon, dün hem boşaltmamı yaptım hem yüklememi yaptım. Ondan sonra aracı yirmi dörde yatırdım. Sonra yirmi dördümüz doldu ve düştük yola. Bu arada bir program kullanıyorum. Yani kameraların olduğu yeri gösteriyor. Aksi halde şipşaklar bizi öpebilir yani. Bizi öpmesin diye Allah da yerini söylüyor da gece karanlıkta ben nereden bileceğim orada şipşak olduğunu, değil mi? Şafağımıza bir yediğimizi görürüz yani. <laughs> Avrupa'nın bazı kesimlerinde e, biyometrik fotoğraf çektiriyoruz yani, böyle güzel. Dişlerimizi de gösteriyoruz. Bak uyarı veriyor, nasıl ötüyor. Aa bak sağda, sağda köşede görebildin mi? Bak. Beyaz buzdolabı gibi bir şey var. Gördün mü bak? Heh. Hı. <laughs> Neyse geçtik. Devam. Devam ki. Yağmur, iyi yağmur var ama e, söyleyeyim. Aa bu arada bağlantı yokken bana uyarı verdi. İyi, iyi güzelmiş. Çevrim dışı da kullanabiliyoruz yani. Ha? Bu arada şeyi söyleyeyim. Çok sürmedi, çok olmadı zaten. Bir yedi sekiz kilometre bir şey geldik herhalde ya da on kilometre kadar geldik. Türkiye'den garajdan çıkıp boşaltma ve yükleme adresinde boşalttım, yükleme adresine geldim. Dün yükledim.
üç bin yedi yüz üç kilometre yapmışız. Yani toplamda üç bin yedi yüz üç kilometre. Türkiye'den çıkıp buraya gelip boşaltıp dönüşe geçmeden önce sürekli gidi-, gitmiş oluyorum ya yani. Ne zaman yükü yükledin ondan sonra takoyu sıfırlarım tekrardan. Yani tribi sıfırlarım. Oradan devam ederiz. üç bin yedi yüz kilometre desen. üç bin yedi yüze geri döndüğümüzü düşün. Ne yapıyor? yedi bin dört yüz mü yapıyor? Tek serviste yedi bin dört yüz kilometre. Araba oldu kırk iki bin altı yüz kilometre. Seninle birlikte kilometreyi çoğaltıyoruz mesela. Abi bir ay sonra burası artık sağ solu bembeyaz olur buranın. Geceleri artık dona çeker. Yani şey, eğer yağmur varsa sabah sabaha karşı su birikintileri donmaya başlar artık. Şimdi böyle havalarda şu ani çarpışma olayını kapatalım. Aksi halde kedi görür, köpek görür. Evet, kedi köpek göremez burada da. Burada görece geyik görür burada. Bizi camdan fırlatır yemin ediyorum. Kazıklar. Bundan sonra e, başka insanlara da zarar veririz, Allah korusun. O yüzden böyle havalarda onu kapatmak daha iyi geliyor.
yüz seksen yedi kilometre var Letonya sınırına. Şu an Estonya'dayız. Letonya sınırına yüz seksen yedi kilometremiz var. Yolun yüzde doksanı böyle. Nasyonel. Letonya, e, biz Estonya'dayız. Şimdi Letonya ile Estonya sınırında da bir tane arkadaş bekliyor şimdi orada. Aracı yirmi dörde yatırmış. Daha doğrusu araç sürüş vermiyor. O yüzden yürüyemiyor. Takoyu da bozamıyor. Doğal olarak yatıyor. Dedim geldiğimde uyumazsan yanında bir kırk beş veririm dedim. Yoksa devam ederim. İşte hani söylüyordum ya aramızda bir, bir gün falan var diye. O bir günlük mesafe olmuş iki üç gün. O şimdi buraya gelecek yarın. Ee, yetiştirebilirse aynı benim hesap yükleyip boşalt, şey, boşaltıp yükleme yapabilirse yapmaya çalışacak. Yoksa bir güne kalacak. Allah'tan bir şey olmazsa e, yarın ben bu gece sabaha kadar araç kullanırım zaten. Yarın da ya Polon'un sonunda ya da e, Slovak Slovak'a girip bir yerde artık molamızı veririz. Hafta sonu pazar yasağına kalmadan Macaristan'a atlamam lazım. Evet. Seni daha fazla tutmayayım. Bu video da böyle olsun. Kısa olur. Ama yolda tekrar güzel bir yer görürsek çekim yapar. Göstermeye çalışırım. Yolumuzun geneli böyle olduğu için bu şekilde bitmeyecek. Hep böyle devam. Akşam saat sekiz buçuk şu an. Sen biraz sonra yatacaksın. Ben sabaha kadar direksiyon sallayacağım.
sekiz yüz metre sonra adaya girmeye hazırlanın.
Tamam. Adaya girelim. Adadan çıkalım. Ondan sonra da vedamızı yapalım. Ta kuzeyde bir tane Türk aracı.
Adaya girin ve ikinci çıkıştan çıkın.
Bak burası Keila'ymış.
İkinci çıkıştan çıkın.
Tamam abla. Çıkalım ikinci çıkışta. Yani buradan diyor. Biz Tallinn'i görüp de mi gidiyoruz acaba? Tallinn'i görmeden dönmemiz lazım bizim. Evet, Tallinn'i görmeyeceğiz. Tallinn yukarıda kalıyor. Biz Tallinn'in çevre yoluna geldiğimizde V yapacağız ve Estonya şey Letonya tarafına devam edeceğiz. Sana buradan iyi akşamlar dileyim. Bugün görmediğimiz güneşi Esto- Estonya'da batırdık.
Adaya girin ve ikinci çıkıştan çıkın.
Normalde henüz batmadı güneş ama görmediğimiz güneşi batırdık seninle beraber.
İkinci çıkıştan çıkın.
Bak ne diyor? Tallinn yirmi altı, Zavue sekiz kilometre.
üç yüz metre sonra adaya girin ve ikinci çıkıştan çıkın.
Aha! Sürekli göbek görüyoruz ya. Neyse vedamızı ettik. Bari şu göbekten sonra gidelim hadi bak. Kendine iyi bak, tamam mı?
Adaya girin ve ikinci çıkıştan çıkın.
Kadın seni tokatlayacağım bak. Yani kadına el kalkmaz ama seni tokatlayacağım bak.
İkinci çıkıştan çıkın.
Ya nasılsa programsın. Sesin kadın, kendin değilsin ki. O yüzden
yüz seksen metre sonra adaya girin ve ikinci çıkıştan çıkın.
seni tokatlayabilirim. <laughs> Gene bir ada. İyi peki, hadi burayı da çıkalım. Aslında biz sağdakinden girmemiz lazımdı ama neyse biz buraya girdik.
İkinci çıkıştan çıkın.
Ortaya bak refüj koymuş. Direkt gideni göbeğin içine sokmadan. Güzel, akıllıca bir şey.
yüz kırk metre sonra adaya girin ve ikinci çıkıştan çıkın.
Oho, ada, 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 ada. Evet, o anlattığım şeyi yapalım bak şimdi. Sağında kalıyorum. Ortadaki kaldırım koymuşlar. Direkt karşıya gideceklere yolu ayırıyor.
İkinci çıkıştan çıkın.
Ben de buradan direkt geçiyorum. Güzel bir uygulama aslında. Heh. Göbek falan kalmadı. Ada falan kalmadı. Evet. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Bozkurt'tan ve Estonya'dan size selam olsun. Bir selamımızı da verelim. Bay bay. Tschüss.